Diyarbakır'dan bir soru var. Musa Aleyhisselam'ın kavmi birçok mucizeyi gördüğü halde iman etmediler ya da mutmain olamadılar. Oysa sihirbazlar asa mucizesini görür görmez yüksek seviyede imana ulaştılar. Bu durumun hikmeti nedir? Evet. Musa Aleyhisselam'ın talebesiydi güya İsrailoğulları. Kurban olsunlar talebeliğe. Her talebe talebe mi olur? Çok talebe var ki hocasının izinden gitmez. Bunlar Musa'nın talebesiydiler. Musa Aleyhisselam'ın mucizelerini gördüler. Onunla yıllarca konuştular. Ondan yıllarca ders aldılar. Almaz olasıcalar. Hiç de istifade etmediler. Girmiyor, girmiyor. Şu kalbe bir şey girmiyor. Çene, çene. Boğazdan aşağı bir şey inmiyor. Yani gırtlaktan aşağı inmeyen Kur'an bilgisi, Kur'an'dan yapılan konuşmalar, gırtlaktan aşağı inmeyen, İslam yaşamayanların yaptıkları. Musa Aleyhisselam'ın talebeleri de böyleydi maalesef birçoğu. Bir sürü mucize gördüler. Asanın ejderhaya dönüşmesi, kurbağa, çekirge, kan, haşerat, tufan, denizin yarılması, bastıkları toprağın kurutulması, denizden geçerken çamura basmasınlar diye Allah bir rüzgar gönderdi. O kadar ki merhamet olabilir yani. Yani denizi yardı yetmiyor, bir de toprağı da kuruttu Allah, çamura basmasınlar, rahat yürüsünler diye. Merhamete bakın. Bütün bunları gördüler, gördüler, gördüler. En son yine de adam olmadılar, yine de adam olmadılar. Sihirbazlar bir tek asa mucizesini gördüler ve görür görmez Hz. Musa'nın sihirbaz olmadığını anladılar ve iman ettiler. Ölümü göze aldılar ve öldürüldüler. Dönmediler davalarından. Fark nerededir? Fark şurada. Sihirbazlar ilim sahibiydi. Ne ilmi? Sihir ilmini biliyorlardı. Sihiri bildikleri için Hz. Musa'nın yaptığının sihir olmadığını anlayabildiler. O yüzden hemen secdeye kapandılar. Bu peygamber dediler. Çünkü asanın bir tahta parçasının, bir dal parçasının ejderha olması yok böyle bir şey yani. Olamaz böyle bir şey. Halen de yok böyle bir sihir dünyada. <clears throat> Sihir dediğinizin birçoğusu göz boyamadan ibarettir. Yok böyle bir sihir yani. Anladılar yani bununki sihir değil.
Demek ki ilimleri sayesinde sihir ilmini bilmeleri de onların bu derece bir imana sahip olmalarını sağladı. Tek bu değil tabi. Biraz da karakter meselesi. Karakterli insana Allah güçlü bir iman nasip ediyor. Karaktersizlere de çok iman vermiyor Allah. Dünya perestlere, işi gücü dünya olanlara, hakkı aramayanlara Allah çok iman nasip etmiyor. Kalpleri dolu, dolu kalbe bir şey girmez ki. Bardak doluysa ne koyabilirsin ki içine? İsrailoğulları öyleydi. Sihirbazlar demek ki öyle değil. Hakkı görünce teslim olabildiler. Kur'an-ı Kerim Fatır suresinde اِنَّمَا يَخْشَ اللّٰهَ مِنْ عِبَادِهِ الْعُلَمَاء buyuruyor. Allah'tan ancak alimler korkar. Sihirbazlar da sihir ilminde alimdi. Anladılar ki bu sihir değil. Yani sihir ilminde alim olmasalar belki de şüphe edecekler. Acaba sihirbaz mı yoksa? Ama kendileri sihirbaz olduğu için hemen anladılar. Demek ki insan hangi ilmi bilirse bilsin faydası oluyor yani. Bazı şeyleri anlamasına yardım ediyor.